Gaybın anahtarı elimde değil. Belki de son kezdi gözlerimizin hasretle kucaklaşması. Elimde değil dilimin tutulması. Elimde değil dizlerimin bağının çözülmesi. Anla halimi, lal olursam ayaklarının dibinde. Ellerimi tutup kaldırır mısın düşlerine düşersem? Her akşam neden aklım seninle uyuyor? Her sabah neden aklım seninle uyanıyor? Nedendir tüm günlerimin seninle uyuşması? Biliyorum, damarlarımda akan sensin. Sen benim ne kadarımsın biliyor musun? Yakından baktığım için ben bilemiyorum. Öyle bir ölçü birimi varsa gel ölç. Dualarıma, gözyaşlarına kavuşmayı kim ilham etti? Ey gönül, sen nasıl istedin ki çıktı karşıma? Uzun mesafenin hasreti büyük oluyormuş. Tam kavuştum derken dergahına, hayat gibi kısa oluyor nefesini hissedecek yakınlığım. Ah o bedenleri çürütüp, hatıraların harını azaltan mezarlar. Sevgi diyorum Allah'ım, içime düşüren sen değil misin? Belki de son kezdi her şey dünyada. Ama ruhumuz cennetin takviminde kavuşur bir gün.